Herkese merhaba. İsviçre hükümeti, mevcut yasalara uygun olarak özel Rus varlıklarına el koymanın yasal olmadığını söyledi. Bu konuyla ilgili olarak Federal Konsey'in internet sitesinde yayınlanan bir bildiri yayınlandı. Bu sonuca İsviçre Federal Adalet Bakanlığı'nın önderliğinde bir çalışma grubu geldi. Bu adımın anayasal güvencelere aykırı olacağı belirtiliyor. Bununla birlikte, İsviçre, engellenen Rus varlıklarının kaderi ne olursa olsun, Kiev'e destek vermeye devam etme planlarına işaret etti. Daha önce İsviçre makamlarının, Eurogean yaptırımları çerçevesinde Rus varlıklarının 8,1 milyar dolar ve ülkenin en büyük bankalarından biri olan Credit Suisse tarafından 19 milyardan fazla döndürüldüğü bildirildi. Bundan önce, AB'nin dondurulmuş Rus varlıklarına erişmeyi amaçlayan özel bir grup oluşturmayı planladığı biliniyordu. ABD Adalet Bakanlığı Çalışma Grubu Başkanı, Rus varlıklarının ABD kısıtlamalarına maruz kalanları tespit etmek ve tutuklamak için Andre V. Adams ve Washington'un yakın gelecekte Rusya'nın el konulan varlıklarının bir kısmının Ukrayna lehine devredilmesine başlama planlarını açıkladı. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.